Merhabalar herkese. Arkadaşlar bugün farklı bir içerik yapacağız. Benim biraz sesim boğazım kötü olduğu için canlı olarak maç atmak yerine yorumlayalım maçları. Ben maçları oynadım. İlk defa bir tekrar izleyelim. Hem güzel bir sürpriz de var videonun sonunda. Hadi bakalım ilk maçı gösteriyorum ben size. Gördüğünüz gibi burada golem destesi geliyor karşıma. Bir sesi kontrol edeyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet tabii şimdi ben burada arkadaşlar şey aldım. Okları çıkartıp elektro ruh aldım. Neden? Çünkü bir baktım ki hani normalde bait deste Dart Goblin'i ve Felaket Kulesi'nin buff'ı yüzünden popüler aslında bu sezon ama bana karşı denk gelmiyor. Aslında hem alev topu hem okun olması böyle golem destelerinde işte elektro ejderhayı, yavru ejderhayı, oduncuyu böyle bir arada toplayıp iki büyüyle birden çok güzel yok etmek için ideal bir şey. Ama 4.1 gerçekten bu sezon için ağır kaçıyor. Yani böyle bir tık daha hızlandırmak lazım. Onun için ben de elektro ruh aldım. Elektro ruh 1 iksir arkadaşlar. Varilde 2 iksir. Böyle desteği hızlı döndürüyorum. Özellikle maçlar zaten uzatmaya gidiyor biliyorsunuz bu seviyelerde. Uzatmalarda o son dakika 3 katta çok hızlı hemen kart atıp atıp domuz atıyorum. Atıp atıp domuz atıyorum. Böylece rakip baskı altına alabiliyorum. O yüzden hızlı deste oynamayı tercih ettim. Şimdi burada gördüğünüz gibi rakip hamle yapmıyor. Şöyle ilerleteyim ben. En başlarda giriş konuşması da yaptık. Arkadaşlar bu arada aklıma gelmişken kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olayını ve beğenmeyi hep sonda istiyordum ben. Evet, golem attığı zaman arkadaşlar hiç düşünmeden direkt tersten atağa çıkıyorum. Çünkü golemin arkasına destek olabildiğince az olsun istiyorum. Böyle buradan hani oduncu çok vurmasın diye. Benim burada amacım golemi, cızbızlarımız, şok birliği ve binamız Ümit Davala Goblin'imizle beraber savunmak. Yani amacım 8 iksire 8 iksir savunmak. Tabi yavru ejderha orada durdurmam için tabii ki muhafızlarımı attım. Çok güzel bir kasırga attı rakibimiz. Gerçekten hani kartlarım orada temizlenecek. Ama dedim ya size hani hızlı döndürebiliyorum desteği diye. Evet, burada bir şeyi kaçırıyorum. Hani oduncuyu. Niye orada cızbızlar attım diyeceksiniz. Ya orada sanki 3 değil de elektro ruh gibi düşündüm. Ana kuleyi açarım gibi düşündüm. Ama sıkıntı yok. Hasarda ben öndeyim. Artı yaptığı en büyük hata rakibin domuzlarımı bırakması. Domuzlar gördüğünüz gibi kuleyi bitirdi bile ve rakip hiçbir şey yapamadı. Ve 34, hani orada 34 canla kalması bir şey ifade etmez. Çünkü ben çok geciktireceğim. Ve ne demiştik? Destemiz hızlı dönerse biz de daha rahat ederiz. Gördüğünüz gibi varile attım. Elektro ruhu attım. Ve alev topunu döndürdüm. Rakip daha kuleme değememişti.
O yüzden hızlı desteğiyle oynadık. Evet arkadaşlar, burada durduruyorum ben hemen. Bir sonraki maça geç. Şöyle göstereyim ben size. Maçımızı da başlatalım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi hani rakibin gerçekten çok hızlı bir destesi var. Hani evir çevir sürekli rakip döndürebilir desteği. Şimdi elektro ruh atınca ben şey diye düşündüm. Kraliyet devi, işte XY'yi, bu tarz şeyler aklıma geldi. Ama gerçekten şaşırdığım bir deste oldu. Evet, burada yapacağım hareket buydu arkadaşlar ve böylece ana kuleyi açmış olduk ve biz hiç hasar almadık. Şimdi rakibin destesi hızlı olduğu zaman arkadaşlar ben genelde savunmaya çalışıyorum. Çünkü son dakika benim destem daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Daha güçlü atak yapıyorum. O sebepten genelde savunmada kaldım bu maçta. Çok çok rakipten bariz bir şekilde şey gelirse hani atak, o zaman atağa çıkıyorum tabii ki. Ben orada Varil'in bombacıyı alacağını düşünüyordum. Bombacıyı almaması çok kötü oldu. Diyeceksiniz ki elinde şu an okun olsa çok daha mutlu olmaz mıydın? %100 daha mutlu olurdum. Çünkü hem ok hem alev topu gerçekten iş görürdü. Evet arkadaşlar, sezonun en güzel kartı ayı. Gerçekten. İşte burada niye ok yerine elektro ruhumun olmasına dua ettiğim, <laughs> şükrettiğim anlardan biri arkadaşlar. Yani o yarasa gerçekten uğraştırıyor. Ama bir elektro ruh atıyorsunuz. Bakın Ümit Davala da gidiyor. Yine kart açık Ümit Davala'ya. Evet, ben bir taraftan 2900 vurdum muhafızlarla arkadaşlar. Onun için onu bırakıyorum. Çünkü zaten 20 saniye kaldı iki kata. Şimdi arkadaşlar buradaki kritik nokta şu. Mega şövalyeyi domuzlarıma indirmemesi lazım. Ben Mega şövalyeyi çıkartmaya zorlamalıyım onu. Bunu nasıl yapabilirim? Çift taraflı atakla yapabilirim. Evet, genelde fişekçi kullanan yaptığı beleş bir tane vuruş vurabilir. Ortadan bırakacağım. Ne bekliyorum burada? Yarasa bekliyorum arkadaşlar. Peki yarasaya neyim var? Elektro ruhum var. Ama elektro ruhum bir tık geç düşüyor burada. Ama geç düşse de mükemmel şekilde düşüyor. Ve biz 1866'ya kadar indirdik diğer tarafı. Onu bir an önce alayım istedim. Böylece biraz daha kart atsın. Ve en büyük hatası bence Mega Şövalye'yi böyle çıkarmak arkadaşlar. Hani Mega Şövalye'yi böyle çıkartarak çok büyük hata yapıyor. Zaten elektro ruhum var. Elektro ruhumu da bıraktım. Yani inanılmaz. Bakın nerelere kadar atladı ya. Ve Mega Şövalyesi yok arkadaşlar. Mega Şövalyesi olmadığı için dedim ya. Hani olay bu. Mega Şövalye'yi çıkarttığım an oyun biter. Gördüğünüz gibi çok rahat geçti benim için maç. Yani Mega Şövalye'yi saklaması lazımdı rakibi.
Rakip Mega Şövalye'yi çıkartıyor. Mega Şövalye gelemiyor zaten arkadaşlar. Mümkün değil yani. Orada Ümit Davala var. Doğru düzgün hasar bile almadık rakipten. Bir güzel maç daha geçti. Hemen bir sonraki maça gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle başlatalım. Bir sonraki maç gerçekten hani şimdi böyle deseler ki böyle ya bu böyle bir rakip var işte ister misin diye, gerçekten hiç istemeyeceğim şey. Şimdi balon benim destem için arkadaşlar buff almış oluyor. Yani rakipteki balon. Niye diyeceksiniz? Şimdi kasırga kullananlar için balon bariz şekilde nerf almış. Yani mesela ben de kasırga olsa rakip gerçekten çok üzülür. Sebebi kasırga kullandığınız zaman biliyorsunuz balonu bir kere vurduruyorsunuz. Kuleye bir kere oturuyor. Ondan sonra çekiyorsunuz ana kuleye ve bir hasar vermiş oluyor. O yüzden o ilk hasarı düşürüldüğü zaman balon işlevini gerçekten önemli ölçüde yitirmiş oluyor. Ama benim gibi destelerde işte havaya iki kartı var. İşte alev topu atacak, kafes kuracak. Yani balonu savunmak için gerçekten iksir zararına giriyorum ben. Çünkü balon kullananlarda işte kar topu oluyor, alev topu oluyor. Sürekli böyle benim kartlarımı ittir, geciktir, yavaşlat, bir şeyler yap. İşte alev topu atsın, ölsün, tek yesin. Alev topu bait oynadığım için. Balon beni zorluyor. Ha, zamanında hiç nerf yemeyen ilk böyle destemin hali, yaşlı cadılı hali varken canını okuyorduk ortalığın. Yani keşke o sezon kupa kassaymışım. Ben o sezon kupa kasmadım. O sezonu işte o sezon 7K'ya çıkıp bıraktım. Yani o sezon gerçekten benim sezonummuş. Ondan sonraki her gelen güncellemede bu deste bir kartı nerf yedi. Yaşlı cadının canını azalttılar. Ondan sonra gittiler Goblin kafesinin canını azalttılar. Sonra şeye müdahale ettiler domuzlara. Ya domuzlara müdahale etmenin sebebi de söyleyeyim arkadaşlar. Okçu Kraliçe deprem domuzlar destesi. Deste o kadar çok kullanıldı ki. İşte deprem böyle hızlı hızlı deprem atıyorlar böyle. Mesela domuzlar bir kulenin canını 1500'e indirmeye görsün. Bir daha domuz hata yapmıyor adam 1500'de. 1500'den sonra sürekli deprem döndürüyor 3x'lere. Deprem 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 250 falan vuruyor zaten. Ondan dolayı nerf getirdiler domuzlara. Ama yani benim destemin de günahı neymiş arkadaş? Sürekli güncellemelerle nerf alıyor. Neyse oyuna dönelim. Şimdi arkadaşlar buradaki amacım hiç şeyi bozmadan hep çift taraflı gitmeye çalıştım. Çünkü ben çift taraflı gittiğim zaman rakibi yakalayacağımı düşünüyorum bu destede. Çünkü binasını yok etmemiz gerekiyor. Binayı yok ettiğimiz zaman bakın çok güzel bir atağa çıkıyorum. Hani rakip oraya bina kurması çok büyük yanlış. Çünkü sağda bir tane cızbız var. Bakın o 5 iksiri çöpe attı. 5 iksiri çöpe attığı gibi şöyle silahşörü de ittiriyorum. Çok büyük öne geçiyorum. Hani hala cızbız vuruyor bu arada.
Evet, rakip şimdi artık balonla atağa çıkacak. Hani balonla sürekli döndürmeye çalışacak. Evet, geliyor ilk mesela balon atağa. Güzel bir atak. Çünkü neden? Madenciye odaklanıyorlar. Peki ben ne yapacağım? Hani ben nasıl öndeyim. İksir zararına girebilirim. Ve gördüğünüz gibi savundum bir şekilde. Üstelik o kart atmak zorunda benim uçan makineme. 2 iksir 2 iksirdir kart atıyor. Ben gene arkadan çıkıyorum arkadaşlar. Evet, balonla geliyor. Bu sefer yapacağım hareket kuleyi ortaya çekip kuleyi ortaya dikip kafesi balonu çekmek ve böylece cızbızlarla balonu değdirmeyeceğim. Çünkü onun alev topu yok. Buradaki aslında kilit iki tane kartım var arkadaşlar. Biri Goblin kafesi. Bakın Goblin kafesi çıkıyor. Gidiyor oradan bir tane vuruyor. İkinci kilit kartım da Adım Opter. Uçan makine. O silahşörü alır oradan. Evet, bakın hemen gidiyor kuleye kilitleniyor. Şimdi balon atağı beklediğim için hep ikiye bölmek zorunda kalıyorum. O hata yapmasın diye de hemen attım ama rakip gerçekten güzel şekilde atağını yaptı. Ve hedeflediği durum benim şok birliğim. Ama ben onları korumayı başardım. Şok birliğini korumasaydım sıkıntı yaşardım. Ve hemen bir atağa çıkacağım. Çünkü orada felaket kulesi var ama benim elimde de elektro ruhum var arkadaşlar. Ama rakip güzel savundu. Silahşörü öldürdükten sonra bir baktım uçan makine yaşıyor. Arkadaşlar uçan makine ölmemiş. Hemen atağa çıktım direkt. Tabi burada balon korkusu var arkadaşlar. Balon korkusu olduğu için hemen kafesimi diktim ortaya gelsin diye ama biz kazandık. Güzel maçtı bizim için. Rakibi de iyi darladık. Ne zaman darladık? 3 kat iksirde rahata eriştim. Tam hasar olarak öndeydim ama 3 kat iksirde ben iksir zararına da girsem destem gayet iyi. Tekrar durduruyorum. Şu izleyeceğiniz maç arkadaşlar. Evet, bu izleyeceğiniz maç gerçekten beni sıkıntıya sokan maçlardan bir tanesiydi. O da şöyle. Bakın arkadaşlar ne var rakipte. <clears throat> Pardon arkadaşlar, hastalığım hala geçmediği için. Evet, böyle emoji atıyoruz beraber. Tabii ben son dakika iksir avantajı kullanacağımı düşünüyorum ve rakip bana balon çıkartıyor. Hani hiç beklemediğim bir şey. Tersten atağa çıkıyorum. Rakip de mesela kasırga ile çekiyor ama ben önemsemiyorum. Yani ana kulesini açabilir çünkü domuzlarla çok güzel belirgin hasar veriyorum. Attım cızbızımı. Tabii rakipte varil de çıksa, balon da çıksa hala şey beklemiyorum. Dondurma ve burada dondurmayı görünce arkadaşlar düşüncemi bir görseniz. Hani dedim ki atıcısı var, yavru ejderhası var, oduncusu var, kasırgası var. Yani benim antim. Gerçekten Çok uyuz bir deste ya. Böyle yazın arkadaşlar mesela Royal Happy'ye işte en çok kazanma oranı, en çok kullanılan deste diye. Ya ilk 3'te çıkıyor bu. Gerçekten iki tane deste var. Acilen nerf yemesi lazım. Hani şimdi diyeceksiniz ki ya balon işte şey yedi ya, nerf yedi ya. Ya balon kasırga kullananlar için nerf yedi arkadaşlar. Mesela bu destede aslında balon nerf yemedi. Çünkü bu destede olay dondurma. Yani adam sizi yakaladığı zaman, dondurduğu zaman sahnede tık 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 vuruveriyor yani. Böyle silahşör gibi arkadaş. Sahnede bir tane şey bırakıyor oradaki. Bomba bırakıyor. Şimdi benim buradaki amacım tabii ki atıcının tersine domuzlar atabilmek. Şimdi nasıl o taraftan hasar aldığım için arkadaşlar hani atıcı iki tane vursun dedim ki gördüğünüz gibi 3200'e indirdi. Çok da önemsemedim. Ama tabii maç hala kritikte. Şimdi burada aslında rakibin yapması gereken balon dondurma hata. Niye diyeceksiniz? Çünkü benim elimde hava kartı yok ama rakip gerçekten bunu yapmadı. Niye yapmadı ben de bilmiyorum. Hemen ben döndürdüm. Elektro ruhla. Evet, burada rakibin tabii ki atıcıyı atması benim aklımda hemen domuzları getiriyor. Rakip de gördüğünüz gibi balon mu atsam diye kararsız durumda. Evet, gerçekten yani nasıl şey yapabilirim ki arkadaşlar? Yani sırf cızbızları koruyayım diye muhafız atıyorum. Oradan alan hasarlı kart atıyor. Ve rakibin yaptığı en büyük hata arkadaşlar. Bu gerçekten hata. Yani benim oradan gideceğimi düşündü. Çok kartım var diye. Ama ben oradan gitmeyi hiç düşünmemiştim. Evet, rakip burada bir hata yaptı. Yaptığı bu hata ona gerçekten pahalıya mal olacak. Çünkü kafesim de var. Alev topum da var. Ve o balonu savunurum ben çok rahat. Evet, bu saatten sonra şeyi düşünüyorum aklımda. Elektro ruh gitsin bir tane vursun mesela. Şöyle gördüğünüz gibi elektro ruh bir tane vurdu. Şimdi domuzlar diyorum gidip vurabilir ama bir atıcı atıyor, bir kasırga atıyor. Yani hiç sıfır arkadaşlar, vuramıyoruz. Sonra dedim ki iki tane alev topuna döneyim. Ama şimdi alev topuna dönmem demek de rakibin direkt hemen oduncu balon atağı demek. Ki eli de dondurması da var. Gördüğünüz gibi dondurdu. Ki burada ben hasar alıyorum. Aa, hasar almıyormuşum, pardon. Burada hasar almadım. Alev topu son anda yetişti. Bakın çok rahat arkadaşlar. Hani tekrar atacağım. Atıcı koyacak. Kasırgayla çekecek. Yani bir yerde alev topuna dönmem gerektiğini biliyorum. Ama ne zaman döneceğim? Tabii ki arkadaşlar 3 kata girince. Yani şu an o kadar özgüvenle döndüremiyorum. Çünkü yani bir anda soldan da atak yapabilir. Çünkü balonun bir vuruşu hemen o iki kule arasındaki hasarı kapatıverir. Buradan elektro ruh attım ki hani şu lanet cehennem. Evet, gene geldi. Gördüğünüz gibi kasırga artı atıcı. Artık dönmeye karar verdim burada. Evet, rakip bir atak yapacak. Nereden atak yaptığına bakıyorum ben burada.
Hemen hızlıca döndürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ve alev topu böylece geliyor. Ve hızlıca döndürdüm. Ne zaman döndürdüm? 3 katta demiştim arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kazandık. Buradan 33 kupa aldım arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Rakip benden yüksekti. Daha öncekilerde 27 falan almıştık. Ve size şöyle göstermek istiyorum. Kupamız 6730. Ben ilk 250'deydim o zaman. Gerçi şimdi biraz gerilemişimdir. Onu da göstereyim size. Muhtemelen 300'e falan gerilemişimdir diye düşünüyorum. Bakayım. Yok, 276. Hani biraz gerilemişiz. 241 falandım. Güzel ama şeye yerelde 276. olmak. Evet, 6730 kupadayız arkadaşlar. 5 gün 15 saat kalmış ve güzel sandığımız var. Bu sandığı sizin için sakladım arkadaşlar. Beraber açalım diye. Hadi bakalım açalım. Önce şu kolay sandıkları açalım. Bakarsınız belki bir efsanevi çıkar. Bakıyoruz. Yok. Evet arkadaşlar, diğer sandığı açtım. Var mı efsanevi? Yok. Olsun, altına dönüşüyor. Hemen şuradan ödül al diyelim arkadaşlar. Ödül de alalım. Yok, buradan da bir şey çıkmadı ve oyunun en güzel sandığı arkadaşlar. Buradan gerçekten çok güzel öğeler veriyor. Ve bizim öğelerimiz de bakın hafif harcanmış durumda ki onlar artsın diye. Mesela bu 199 değil 200 olsa dönüştürecek. Onu dönüştürmesin diye bir tane harcadım. Ki göstereceğim şimdi size. Evet, altınımız 1.584.000'e yükseldi. 200 tane sıradan kart aldık. 55 tane Joker Ender kart aldık. Bakın 15 tane aldık. Bir tane harcadığım için 214 oldu. Evet, 19'du arkadaşlar. Bunu da maxladık Joker kartı 20'ye. Ve şampiyon. Ne istiyoruz? Tabii ki Okçu Kraliçe istiyoruz. Bize Okçu Kraliçe ver. Evet, çok güzel. Niye Okçu Kraliçe arkadaşlar? Ne kadar nerf gelse de hala Okçu Kraliçe çok güçlü. Altın Şövalye çok kötü oldu arkadaşlar. İskelet Kral gerçekten şu an en iyi şampiyon ama İskelet Kral'ı kullanmak bana hiç zevk vermiyor. Gerçekten hiç keyif vermiyor. İskelet Kral'ın desteleri de bana uymuyor. Çünkü ben mezarlık sevmiyorum. O yüzden Okçu Kraliçe ile devam etmek isterim arkadaşlar. İnşallah bir sonraki kupa kasma videosunda 6800-6900 oluruz. Bu sezon çok kupa kasamadım. Gerçekten çok ağır bir hastalık geçirdim. Ondan dolayı kusura bakmayın. İnşallah altınları da harcayamadım. Size söylemiştim altın harcayacağız diye. Yani o hastalık evresi 2 hafta gerçekten beni çok zorladı. Arkadaşlar kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bu video böyle oldu. 4 maç attık. 4 tane galibiyetle 6730 kupa olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.